Evet çocuklar, Karaca Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklar birinci sınıf Hayat Bilgisi ders kitabımızdan Atatürk'ün hayatı, milli gün ve bayramlar konularını işleyeceğiz. Eğer hazırsanız dersimize geçelim. Evet çocuklar, dersimize geçelim. Bugün dediğimiz gibi Atatürk'ün hayatıyla başlayalım. Hayat Bilgisi ders kitapları sayfa yüz elli bir açalım. Evet, Atatürk'ün hayatı yüz elli bir. Açtık mı çocuklar? Açtıysak hemen işlemeye başlayalım. Dikkatlice dinleyin. Çok önemli bir konu çocuklar. Atatürk'ün hayatı. Ülkemizin kurucusu kimdir? Bildiklerinizi söyleyiniz. Evet çocuklar, bizim ülkemiz neydi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil mi? Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti. Peki ülkemizin kurucusu kimdir? Kim kurdu çocuklar ülkemizi? Evet, Atatürk kurdu. Aferin sizlere. O zaman çocuklar ben okumaya başlıyorum. Ee, sizler takip edin. İsterseniz çocuklar e, bir iki sayfa zaten e, kısaca bir şey durdurup siz bir kere okuyabilirsiniz. Sonra benimle beraber okursunuz, tamam mı? Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar hep birlikte ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal'in hayatını öğreneceğiz. Bakın çok ne diyor? Arkadaşlar hep birlikte Mustafa Kemal'in hayatını öğreneceğiz diyor. Fotoğrafları inceleyiniz. Mustafa Kemal Atatürk şu anda Yunanistan sınırları içinde kalan Selanik şehrinde doğmuştur. Bakın çocuklar, burası Atatürk'ün doğduğu evdir. Atatürk nerede doğmuş? Şu an günümüzde Yunanistan sınırları içerisindeki Selanik şehrinde doğmuş. Orada dünyaya gelmiştir. Ve bu evde Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ev. Tamam mı çocuklar? Annesi Zübeyde Hanım'dır. Babası Ali Rıza Bey'dir. Kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Bakın burada annesi, babası ve kız kardeşinin fotoğraflarını görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi, babası ve kız kardeşinin kimler olduğunu biliyoruz. Tamam mı çocuklar? Zübeyde Hanım, Ali Rıza Bey ve Makbule Hanım. Bunları unutmuyoruz. Devam edelim o halde okumaya. Evet, dikkatli olalım, takip edelim. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına ve ülkemizin kurulmasına liderlik eden Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapatmıştır. Evet, Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini ne zaman kapatmıştı çocuklar? Hangi tarihte vefat etmişti Atatürk? Geçen işlemiştik, unuttunuz mu? Evet, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda, unutmayın tamam mı? İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yummuştur Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Devam ediyoruz. Sayfa yüz elli iki. Açın sizler de. Çok güzel. yüz elli ikinci sayfadaki bu resimde ne görüyorsunuz çocuklar? Bu resim ne resmi? Elbette bu resim Ankara'daki Anıtkabir. Atamızın kabrinin bulunduğu resim. Dinleyelim çocuklar. Türk milleti atasına olan sevgi ve şükranlarının göstergesi olarak ona bir anıt mezar yaptırmıştır. Anıtkabir başkentimiz Ankara'dadır.
Atatürk'ün hayatını bir kere de E B A Eğitim Bilişim Ağı üzerinden izleyiniz. Atatürk'ün hayatıyla ilgili bildiklerinizi anlatınız. Çocuklar lütfen buradan bize verilen saatte e, E B A'dan Atatürk'ün hayatını lütfen kesinlikle izleyelim. Bu videoyu bitirdikten sonra orada E B A'da Atatürk'le ilgili birçok video var. Onları kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, ne diyor şimdi bakalım? Verilen alanda Mustafa Kemal Atatürk'ün görsellerinden oluşan bir albüm hazırlanır. Çocuklar buraya mesela bak iki tane boşluk var. Aşağıda da boşluklar var. Buraya sizden istediğim Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk'ümüzle ilgili bir albüm hazırlamanız. Nasıl bir albüm? Mesela Atatürk'ün ilgili bir fotoğraf yaparsanız nerede? Çocukluğuyla ilgili bir fotoğraf veya askerliğiyle ilgili bir fotoğraf, annesinin fotoğrafı, babasının fotoğrafı veya bir Anıtkabir fotoğrafı koyabilirsiniz. İşte doğduğu evin fotoğrafını koyabilirsiniz altına. Burada doğmuş yazabilirsiniz. Yani bak şurada öğrendiğimiz bilgilerle Atatürk'ün doğduğu yer neresiydi? Selanik. Kaç yılında doğmuştu? bin sekiz yüz seksen bir. Annesi, babası ve kız kardeşinin ismi. Ee, daha sonra İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Mesela bir Dolmabahçe Sarayı fotoğrafı koyabilirsiniz. Ee, Anıtkabir fotoğrafı koyabilirsiniz. Yani buraya bir Atatürk albümü hazırlamanızı istiyorum sizlere. Tamam mı? Atatürk'le ilgili fotoğrafları bu sayfalarımızı yapıştırıyoruz ve güzel bir Atatürk albümü hazırlıyoruz. Anlaştık? Süper. Atatürk'le ilgili de E B A'daki videoyu izlemeyi unutmuyoruz. Tamam mı çocuklar? Süper. O halde geçelim. Şimdi çocuklar sayfa tamam. Siz şimdi burayı değil sonra yapacaksınız. Fotoğrafları nereden bulacaksınız? Fotoğrafları internetten, e, evdeki kitaplarımızdan, kullanmadığımız kaynaklarımızdan bulabilirsiniz çocuklar. Farklı kitaplardan, tek kitaplarımızdan kullanmadığımız. E, eğer yoksa hiçbir fotoğraf bulamazsanız e, çıktı alabiliriz varsa. O da yoksa resim çizin. Atatürk'ün doğduğu evin resmini çizin. Atatürk'ün annesinin babasının resmini çizmeye çalışın. Çizerek yapabilirsiniz, tamam mı? Boş kalmasın albümümüz. Evet, sayfa yüz elli dört. Açın çocuklar yüz elli dördü. Sayfa yüz elli dört. Milli gün ve bayramlar. Çok önemli bir konu çocuklar. Milli ve gün ve bayramlar öğrenmemiz lazım. Dikkatli okumamız lazım. Çocuklar e, bildiğiniz gibi e, geçen hafta zaten ne yaptık? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı kutladık. E, balkonlarımızı, evlerimizi süsledik. Çocuklar bakın yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi. Evet, üç dört sayfalık. Ee, sizden şunu istiyorum çocuklar. Bunu iyi anlamlandırmamız için, milli gün ve bayramlarımızın neler olduğunu bilmemiz için lütfen videoyu burada durdur. Tamam mı oğlum? Tamam mı kızım? Kendin iki defa bak. En az iki defa burayı yüksek sesle oku. Daha sonra aç sayfa yüz elli dördü ve videoyu oynatmaya başla. Benle devam et. Tamam? Evet, ben sana bunu yaptığını düşünerek videomuza, dersimize devam ediyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ne tür etkinlikler yaptınız? Bunları yaparken neler hissettiniz? Ne yaptık çocuklar yirmi üç Nisan'da? Ee, evimizde e, balkonumuzu süsledik, güzel kıyafetlerimizi giydik, resim yaptık yirmi üç Nisan'la ilgili. Bayrak bayramı bulduk, onlarla e, ne yaptık? Şarkı söyledik değil mi biz? Videolar hazırladık. Çok güzel etkinlikler yapmaya çalıştık yirmi üç Nisan'da. Okulumuz açık olsaydı tabii ki neler neler yapacaktık sizlerle. Şimdi ben okumaya başlıyorum. Lütfen takip edelim çocuklar.
Sayfa yüz elli dört. Arkadaşlar, milletimizin birlik ve beraberliği için son derece önemli, bizi bir arada tutan değerleri ifade eden özel günler vardır. Bu özel günlerden bazıları milli bayramlarımız ve milli günlerimizdir. Haydi hep birlikte milli bayramlarımızı ve günlerimizi öğrenelim. Çocuklar bakın, milli bayramlar ve günler milletimizin birlik beraberlik içinde tüm yurtta kutladığımız, e, coşkuyla e, kullandığımız bayramlarımız, günlerimizdir. Tamam mı? Bunlar bizim birlik ve beraberlik günlerimizdir. O yüzden bunları sizlerin her zaman her daim bilmemiz lazım. Milli bayramlarımızı iyi dinleyelim. Bakın burada ne güzel, mükemmel bir resim görüyoruz. Tüm öğrenciler ay yıldızlı bayraklı e, tişörtlerini giymişler ve yürüyüş yapıyorlar. Bir kutlama yapıyorlar. Resmin altına okuyalım çocuklar. yirmi dokuz Ekim günü Cumhuriyet ilan edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu bu tarih yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bakın çocuklar, yirmi dokuz Ekim'de bayramıymış? Cumhuriyet Bayramı. Peki yirmi dokuz Ekim'de ne olmuş? Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş. Bakın çocuklar, bizim en önemli, en büyük bayramlarımızdan birisi de budur. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. E, niye? Çünkü bugün bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurulduğu gündür ve yirmi dokuz Ekim'de her sene yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı ne yapılır okullarımızda? Kutlanır. Bu bizim milli bayramlarımızdandır. Bak başlığımız neydi? Milli gün ve bayramlar, tamam mı? Geçelim. Sayfa yüz elli beş. Bakın ne güzel çocuklar ne yapıyorlar? Ellerinde bayraklarla oyun oynuyorlar. Burada da yeni kıyafetlerle oynuyorlar. Bu hangi bayramımız? Tabii ki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Okuyalım çocuklar. yirmi üç Nisan tarihinde Mustafa Kemal'in liderliğinde Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan tarihinde açılmıştır. Tamam, bunu unutmuyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde açıldı. yirmi üç Nisan günü ülkemizde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk bugünü çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Neden? Çünkü çocuklar bugün meclisimizin açıldığı bir gün. Bizim için çok çok önemli bir gün olduğu için Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı, bugünü sizlere bayram olarak armağan etmiştir. Unutmuyoruz, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ne oldu bugün yirmi üç Nisan günü? Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Tamam mı? Unutmayın. yirmi dokuz Ekim'de ne olmuştu? yirmi dokuz Ekim'de Türkiye Cumhuriyet Devleti kuruldu. Yani ne demek bu? Cumhuriyet ilan edildi yirmi dokuz Ekim'de. Ne zaman? Meclis açıldıktan üç yıl sonra, tamam mı? Geçelim. Sayfa yüz elli altı. Çocuklar bakın buradaki fotoğraftaki çocuklar biraz büyük değil mi? Bizden büyükler. İlkokul değil. Biraz daha büyük ablalar var bak burada ne güzel bayraklar taşıyorlar. Okuyalım, dikkat edelim. Dikkatli okuyalım. on dokuz Mayıs günü. Evet, takip edelim mi çocuklar? Hayır, şu an etmiyorsun. Lütfen takip edelim.
Evet, on dokuz Mayıs günü ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Samsun'a giderek milli mücadeleyi başlatmıştır. Bu önemli tarih ülkemizde on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak her yıl coşkuyla kutlanmaktadır. Bakın çocuklar, unutmayın. on dokuz Mayıs günü Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı gündür. Ne yaptı Samsun'a pek çıktı? Çocuklar, Samsun'da milli mücadeleyi başlatmıştır. Unutmayın, milli mücadele ilk olarak Samsun'da Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla başlamıştır. Ve Atatürk Samsun'a ne zaman çıkmış? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda çıkmıştır. Tamam mı? Ve Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı gün bizim on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak her sene kutlanır. Unutmayın, bu da bizim milli bayramlarımızdan on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı, tamam mı? Atatürk bugünü gençlere bayram olarak armağan etmiştir. Bakın, on dokuz Mayıs niye Gençlik ve Spor Bayramı diyoruz? Atatürk bugünü tüm gençlere bayram olarak armağan etmiş. Tamam mı çocuklar? Evet. Bakın çocuklar, ne görüyoruz burada? on beş Temmuz gecesi yurdumuzu ele geçirmek isteyen hainler tarafından ülkemizin bağımsızlığına karşı hain bir saldırı yapılmıştı, değil mi? Evet. Evet. Ve bu hain saldırının çocuklar on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik ve Günü olarak kutlanmaktadır. Burada da bir anıt görüyoruz. Yapılan bu tarihi güne ait bir anıt mezar görüyoruz bu fotoğrafta gördüğünüz gibi. Türk bayrakları ve burada da örnek bir anıt mezar. Evet çocuklar, dikkatli okuyalım. on beş Temmuz gecesi yurdumuzu ele geçirmek isteyen hainler FETÖ tarafından ülkemizin bağımsızlığına karşı bir saldırı olmuştur. Milletimiz bağımsızlığına sahip çıkarak hain darbeyi durdurmuştur. on beş Temmuz günü ülkemizde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanmaktadır. Evet çocuklar, bu da bizim Milli Birlik Günü, milli günlerimizden en önemlilerinden birisidir. Niçin? Çünkü ülkemiz on beş Temmuz günü, on beş Temmuz gecesi hain darbeyi yenmiştir çocuklar. Nasıl? Halkının sayesinde yenmiştir. on beş Temmuz şehitlerin anısına da İstanbul'da bir anıt mezar ne yapılmış bakın çocuklar? Yaşanmış. Çünkü bugün biz çok sayıda şehit vermişizdir. Evet. Devam edelim çocuklar okumaya. Burada bakın Türk askerleri ne yapıyor? Bayrak taşıyorlar. Dikkatlice okuyalım. Mustafa Kemal önderliğinde Türk milleti otuz Ağustos tarihinde milli mücadeleyi zaferle sonuçlandırmıştır. Bakın çocuklar, milli mücadeleyi başlatmıştı ya on dokuz Mayıs'ta. Ne yapıyor? Milli mücadeleyi otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlandırmış. otuz Ağustos günü ülkemizde her yıl coşkuyla otuz Ağustos Zafer Bayramı olarak kutlanır. Bunu unutmayalım. otuz Ağustos nedir çocuklar? Zafer Bayramı. Neden? Çünkü o gün biz zafere ulaştık, kazandık. Milli mücadeleyi kazandığımız gün.
Milli gün ve bayramlar her yıl coşkuyla kutlanır. Milli gün ve bayramlar milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirir. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda sınıflarımızı süsler, panolar hazırlarız. Bakın çocuklar, bunlar çok önemli bayramlar. Tamam mı çizdiğim yerler? Şiir okuma, koro, halk oyunu gibi etkinlikler yaparız. Milli bayramlarımızı okullarda ve meydanlarda coşkuyla kutlarız. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ne yönelik her ders yılının ikinci haftası boyunca anma programları okullarımızda ne yaparız? Düzenleriz. Şimdi çocuklar kısa bir tekrar yapalım. Ee, önce yüz elli sekizde ne diyor bakalım. Milli gün ve bayramlarımızdan birini seçiniz. Aşağıdaki alana seçtiğiniz gün ve bayramla ilgili duygu ve düşüncelerinizi yansıtan bir resim yapınız. Evet çocuklar, buraya birisini seçin. Neyi? yirmi üç Nisan'ı, yirmi dokuz Ekim'i, on dokuz Mayıs'ı, otuz Ağustos'u veya on beş Temmuz Milli Birlik ve Dayanışma Günü'nü seçebilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Demokrasi Günü'nü. Siz hangisini seçmek istiyorsanız buraya bakın. Evet. Şu boşluk var ya çocuklar. Buraya hangisini seçmek istiyorsanız seçtiğiniz Milli Birlik Günü ve bayramlardan birisiyle ilgili resim yapacaksınız. Duygu ve düşüncelerinizi yansıtan bir resim. Güzel bir resim yapmanızı istiyor. Bu sizin ödeviniz. Buraya seçtiğiniz bayramla ilgili, günle ilgili resim yapacaksınız. Ama bayramlarımızı küçük bir tekrar edelim. Ee, tekrar edelim. Evet, tekrar edelim çocuklar. Daha sonra e, bunlarla ilgili merak etmeyin soruları çözeceğiz. Milli bayram, dini bayramlarla ilgili. Şimdi bizim milli bayramlarımız çocuklar. Milli bayramlarımız neler? Çocuklar e, rakamları karıştırmayalım. Bakın milli bayramlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Beni dikkatlice dinleyin, tamam mı? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Neydi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı? Ne olmuştu? yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün. Tamam, bakın unutmayın. Bugün ne oldu? Büyük Millet Meclisi açıldı ve bugün Atatürk bugünü çocuklara armağan etti. Bu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Daha sonra ne oldu yirmi dokuz Ekim'de? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi ve Türkiye Cumhuriyet Devleti kurulduğu için bugün Cumhuriyet Bayramı. Tamam mı çocuklar? Cumhuriyet ilan edildiği gün Cumhuriyet Bayramı. yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı için Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. on dokuz Mayıs'ta ne olmuştu? on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a giderek milli mücadeleyi başlattı. Unutmayın bunları, tamam mı? on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a giderek milli mücadeleyi başlatmıştır. Evet, süper. Bu da bizim neyimizdir? on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik, Milli Birlik Günü'nü de unutmuyoruz. Niçin? Çünkü bugün hain bir hakikaten darbe girişimi olmuştur çocuklar. Ve biz bu darbe girişimini ne yaptık? Durdurmuşuzdur. Bununla ilgili de ne var? Bakın burada gördüğünüz gibi bir anıt mezarımız var. Bu on beş Temmuz gecesi yurdumuzu ele geçirmek isteyen hain FETÖ tarafından yapılmıştır. Tamam çocuklar. Anıt mezarımız vardır. Bugünü de unutmuyoruz. on beş Temmuz demokrasi gecemizdir bizim.
Geçelim. Ne kaldı? otuz Ağustos Zafer Bayramı kaldı. otuz Ağustos neden Zafer Bayramı? Çünkü biz otuz Ağustos'ta zaferi elde etmişiz çocuklar. Zafere ulaşmışız. Milli mücadele kazanmışız. Çocuklar, ben sizlere dediğim gibi bunlarla ilgili aklınızda kesin kalmasıyla ilgili sorular hazırlayacağım. Hiç merak buyurmayın. Ee, dersime katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Ee, milli gün ve bayramları ve Atatürk'ün hayatını işledik. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bol bol bunları tekrar edin. Milli gün ve bayramlar çok çok önemli. Bunlarla ilgili daha sonra sizlere sorular gelecek. Tamam mı çocuklar? Teşekkürler. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.